Merhaba arkadaşlar, Bizim Çiftlik kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere İzmir'de bir deprem olayı yaşandı ve şu an bu videoyu paylaştığımdaki verilere göre 85 küsurat ölümüz var. Geçmiş olsun İzmir. Seninleyiz, yanındayız. Ayrım yapılmadan ve sevgi ve saygıyla herkese eşit derecede yaklaşılmalı. Bu depremin bize bir uyarı olduğunu ve en kısa zamanda evimizde hazırlıklar yapmamızı, her an bizim başımıza da gelebileceğini bilerek hareket etmemiz lazım. Bundan dolayı sizlerle beraber bir video hazırlama ihtiyacı duydum. Sizlerle beraber bugün deprem anında ve deprem öncesi neler yapmalıyız onun hakkında konuşacağız. Öncelikle deprem öncesinde muhakkak bir deprem çantası hazırınızda bulunmalı. Erişilebilecek, deprem anında hemen alınabilecek kolay ve basit yerlerde olması lazım. Deprem çantamızın içerisinde bir adet düdük, bir adet radyo, buna uyacak kalem piller, kuru gıda, konserve gıda, bolca su, elektrik yani lamba veyahut da ışık kaynağı, battaniye ve benzeri şeyler bulunan bir çanta hazırlamamız ve en yetişebileceğimiz, deprem anında alabileceğimiz, yakalayabileceğimiz, bir yerden bir yere taşıyabileceğimiz hazır bir çanta hazırımızda durmalı. Deprem anında Allah muhafaza şu an bir deprem olduğunu düşünelim. Ben bir kere yakalanmıştım. Allah bir daha kimseye yaşatmasın. O kısa saniyede bile o hayatınız gözünüzün önünden geçiyor. O yüzden yok, affedersiniz paylaşımlarda görüyoruz. Yok gavur İzmir, yok zinadan oldu, yok alkolden oldu. Bu hepimizin başına gelebilecek ve Allah tarafından bizlere verilen bir doğal afet, adı üstünde doğal afet. Ona bakarsanız yıllar evvel Peygamber Efendimizin zamanında Uhud Dağı'nda da bir deprem oldu. Yani orada haşa bir zina ya da bir büyük bir günah yoktu. O zaman Peygamberimize de günahkar demiş olursunuz haşa. Bu Allah'ın bize verdiği bir düzenek. Öncelikle deprem anında şunları yapmalıyız. Panik yapmamalıyız. Depremin dünyanın nefes alabileceği delikler olduğunu bilmeliyiz ve kendimizi sakinleştirmeliyiz. Panik anıyla balkon, cam, sabitlenmemiş raf ve benzeri eşyaların önlerine kesinlikle geçmeyeceğiz. Balkonlara çıkmamalıyız. Asansör varsa asansöre koşmamalıyız. Direkt merdivenlere yönelmemeliyiz. Hemen bulabildiğimiz en güvenli bölge. Örneğin şöyle arkamı göstereceğim. Benim arkamda gördüğünüz gibi soba var. Yani ben hemen şu koltuğun dibine çökmüş olsam Allah muhafaza bir deprem anında boruların tepeme göçme riski var. Hemen şöyle bakacağım. Depremden önce, yani deprem her an olabilir. Yarın, bugün, şu gün, şu saniye, şu saat, şu dakika.
Buna karşılık bundan önce nerenin güvenilir, nerenin sağlam olduğunu bulmalıyız. Hemen şimdi göstereceğim. Bulduğumuz en güvendiğimiz bir bölüme geçip anne karnında durduğumuz pozisyonda bu şekilde, yani cenin pozisyonunda duracağız. Bu şekilde kendimizi koruma altına alacağız. Ama şöyle baktığımız zaman etrafımızda benim boş, sadece arkamda koltuk var. Ben kendimi güvende alabilecek, yani bir hayat üçgeni oluşturmam lazım. Kendimi nerede koruyabilirim? İlk baş bu pozisyonu göstereceğim ve devamında sizlere bir şeyler daha anlatacağım. Bu pozisyonda kendimizi koruma altına alacağız. Ama tavanın göçme, camların patlama veyahut da daha tehlikeli şeyler için başımızın üzerine kitap ya da daha sert bir şey alıp baş parmaklarımızla tutmak kaydıyla şu şekilde başımızı koruyacağız ve cenin pozisyonunda kendimizi koruma altına alacağız. Sonrasında o anın paniğiyle asla dediğim gibi dışarı çıkmayı düşünmeyin. Eğer alt katta ve zeminle yakınsanız hemen dışarı çıkabileceğinize eminseniz çıkabilirsiniz. Lakin bazı insanlar camlardan atlamaya, asansörlere koşmaya ya da balkonlardan yardım istemeye koşuyor. Dediğim gibi sallantı geçene kadar hayat üçgeni oluşturmalıyız. Kendinizi güvende hissettiniz. Mesela benim yanımda göstermeyeceğim ama burası bir boşluk alan ve koltuk var. Yanımda sağlam bir de masa var. Ben deprem anında buraya saklanabilir. Kendim cenin pozisyonunda iki duvar arasında kendimi koruyabilirim. Duvarın göçme riskine karşı yanımda koltuk ve masa olduğu için en fazla sütun buralara temas edecek ve ben de anne karnında cenin pozisyonunda durduğum için burada kendime bir hayat üçgeni oluşturarak nefes alabileceğim. Dediğim gibi o panik anıyla camlara, kapılara koşmamalıyız. Neden? Çünkü camlarda o anın baskısıyla ev sallandığı zaman illa bir oynama olacağından dolayı camlarda patlama, kapılarda sıkışma olabileceğinden dolayı bir yere kaçamayız ve daha da çok kendimizi tehlikeye atmış oluruz. Sallantı geçene kadar cenin pozisyonunda durduk ve de sallantı geçti. Şu an bir yıkılma veyahut da bir göçme olayı yaşamadık. Hemen yanan sobamız varsa, doğalgazımız varsa veyahut elektrik şalterleri açıksa hemen sobamızı söndüreceğiz. Doğalgazımızı kapayacağız. Tüp, doğalgaz ve benzeri patlayabilme riski olan yerlerden uzak duracağız. Şalterleri kapatacağız. Ateş ve benzeri şeyleri söndüreceğiz. Ve ilk işimiz dışarı çıkmak olacak. Peki ya ben dışarıdaydım, gezmeye çıkmıştım ve depreme yakalandım. O zaman dışarıdaysak, açık alandaysak toprak kayabilecek, ağaç devrilebilecek, taş yuvarlanabilecek veyahut da Kiremit, beton parçası düşebilecek yerlerden uzak durmalı. Açık ve ölüm riskinin en az olduğu bölgelerde çömelerek belirli bir miktar beklemeliyiz. Paniğe kapılarak annem, babam evin altında mı kaldı, şu mu oldu, bu mu oldu diyerek asla yollara çıkmamalıyız. Arabayla trafiğe çıkmamalıyız. Çünkü trafik kapanabilir. Oraya akut, ambulans, itfaiye ve benzeri kurtarma, yani can, ne deniyor onlara, can güvenlikçileri evlere, enkazlara ulaşamayabilir. O anda hattınız kapanabilir. Şebeke sorunu yaşanabilir. O yüzden hemen telefona sarılıp sağa solu aramamalıyız. Hemen bir dediğim gibi can güvenlikçisine, polis, jandarma, itfaiye ve benzeri kişilere konumunuzu bildirerek göçen veyahut da can tehlikesi yaşanabilecek, yani çatlak ev olabilir, beton göçmesi olabilir. Onlarda da en kısa zamanda bildirmeniz lazım. Evlerimizin dayanıklı olup olmadığını hepimiz bilmiyoruz. Dayanıklı diye oturduğumuz evler her an kabrimiz olabilir. Bundan mütevellit kendimize dikkat etmeli. Başta da saydığım gibi cenin pozisyonunda sakin bir şekilde kendimize güvene alabileceğimiz sağlam eşyaların yanında belirli bir müddet beklemeliyiz. Sakın panik yaparak Allah'ım ölecek miyim, şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye sakın paniğe girmeyin. Çünkü panik beyni işlevini kapatır ve sizleri daha da çok paniğe sürükler. Depremden ölmeseniz bile yaptığınız en ufak bir hata yüzünden kendi canınıza mal edebilirsiniz. Bu başta da söylediğim gibi İzmir'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Uzun zamandır da kanalımda bir video paylaşmamıştım. Böyle bir video paylaşmak da aslında istemezdim. Lakin böyle bir durumda en ne denir onlara, en çaresiz zamanlarda birbirimize destek olmalıyız. Asla birbirimizi şu şöyleydi, bu böyleydi, dinsizdi, imansızdı veyahut da kafirdi, bilmem neydi diyerek ayırmamalıyız. Ve kendimizi kardeş olduğumuzu Peygamber Efendimizin şu sözüyle hatırlamalı ve hep kendimize dik durmalıyız. Müslümanlar tarağın dişleri gibidir. Tek ve kardeştirler. Bizler el ele tutuştuğumuzda aynı evin binasının tuğlaları gibi üst üste üst üste kendimizi güvende tutarız. Koronavirüs var biliyorsunuz. Virüs zamanında evde kal, hayatta kal. Deprem anında sakin kal, hayatta kal. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İnşallah depremi ve bu paniği hep birlikte